Hiç sevmediğim ama bir o kadar da yapmak zorunda olduğum şeyler var hayatta. Çoğu insan bu durumu yaşıyor. Ne yaparsak yapalım bu durumdan bir türlü kurtulamıyoruz. Yani ben yapmaktan hoşlanmadığım, sevmediğim şeyleri yapamıyorum. Ama bazen de yapılması gerektiğinde mecburen yapıyorum. Mesela ödev yapmak, sınavlara çalışmak gibi. Bunlar benim doğama aykırı olduğu halde yaptığım zaman kendime şaşırdığım şeyler. Neyse, bir gün kimya dersi için hoca ödev vermişti. Her hafta bir öğrenci akıllı tahtadan sunum yapacaktı. Sonunda da tabii sıra bana gelmişti ve hafta boyunca o konuya çalışmam gerekiyordu. Bense okuldan her geldiğimde yemeğimi yiyip bilgisayarın başına geçip oyun oynuyordum. O sıra sunummuş, dersmiş her şeyi unutuyordum valla. Sunumdan bir gün önce benim aklıma geldi. Hayda, yarın sunum vardı. Ne yapacağım ben şimdi diye dedim kendime. O anda tabii slide hazırlamaya başladım hemen. Ödevi araştırdım, yazıları yazdım falan ama hiç çalışmadım. Sadece kopyala yapıştır yaparak sunumu hazırladım. Tahtada ne anlatacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Sadece yazılanları okuyacaktım. Aklıma başka bir şey gelmiyordu çünkü. Neyse sabah oldu, uyandım, elimi yüzümü yıkadım, üstümü giyindim falan ama o sırada nasıl gerginim, nasıl tedirginim anlatamam. Hoca da bayağı sinirli birisi. Yani en ufak bir şeyde hemen sinirlenip bağırıyordu. Tembelliğe hiç tahammülü yoktu. Beni de tanıdığı için biliyordu aslında ama tabii bu durumu kabul etmezdi. Çalışsaydın derdi. Tabii ben sadece ya slide'da yazılanları okurum, geçerim diye kendime moral veriyordum. Ama tabii hoca da bunu istemiyordu. Konuyu anlatmamı istiyordu. Yani bildiğimi görmek istiyordu. Kimya dersi gelmesin diye uğraştım. Gittim müdür yardımcısının yanına, karnım ağrıyor, annemi arayayım beni okuldan alsın mı demedim. İzin kağıtlarımı istemedim. Her şeyi yaptım ama maalesef o kimya dersi geldi. Hoca girdi sınıfa, oturdu, yoklamayı aldı. Yine gayet ciddi ve sert tavrıyla sınıfa baktı. Evet, bu haftada Fikri bize sunum yapacakmış dedi. Ben tabii kalpten gidecektim o sırada. Yani her şey olsun da şu sunum işi iptal olsun diye dua ediyordum. Hoca da evet Fikri hazırsan hadi seni tahtaya alalım dedi. Ben kalktım tahtaya doğru gittim. Akıllı tahtayı ve slaytı açtım. Sınıfta böyle bir sessizlik. Ben tam yazılanları okumaya başlayacaktım. Tahta birden kapandı. Ekran gitti yani. Gelmiyor. Herkes şaşırdı. Hoca geldi yanıma. Açmaya çalışıyor, açılmıyor. Her şeyi denedik, olmuyor bir türlü. Tabii içten içe var ya böyle sevinç çığlıkları atıyorum. Havalara uçacağım neredeyse. Fişi taktık, çektik falan her şeyi denedik ama açılmadı. Hayattaki bütün şansımı o an kullanmıştım resmen. Akıllı tahta bozulmuştu. Hoca döndü bana, Fikricim sen haftaya anlatırsın, şimdilik yapacak bir şey yok maalesef dedi. Evet kitaplarınızı açın, defterlerinizi açın falan. Ben yerime geçtim, nasıl mutluyum ama. Peki sonra ne oldu dersiniz? Aradan bir hafta geçti, ben yine akıllanmadım, çalışmadan gittim. Ve tabii akıllı tahtayı tamir etmişler. Açıldı bu sefer. Ama benim çalışmadığımı görünce de hoca kızdı, sözlüme de düşük not verdi. Olay o şekilde kapandı yani. Peki sizin başınıza hiç böyle akıllı tahtayla ilgili bir şey geldi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.